Arada bir aşk demi, ruhumun derinliklerinde fırtına koparıyor. Çaresizliğimin gelgitleri, kimi zaman bir sandal, kimi zaman bir gemi, varır limana götürür özlemleri. Arada bir aşk narı, doyurur ahı figanı, deryada katre misalı. Aşk bu ne eder aklı kârı, hoş gelir közü narı. Ey ruhumun revanı, sebebi varlığım, cennet diye tenin sandığım, dokun Hicaz'dan nameler, nefes verin neyin derinliklerine, ney ağlasın, ard ağlasın, yar ağlasın.